Yakın Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Yardımcı Doçent Doktor İrfan Suat Günseli konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Çok değerli devlet yöneticileri, heyet başkanları, kıymetli konuklar, Yakın Doğu Ailesi'nin değerli mensupları ve basınımızın güzide temsilcileri. Bugün Yakın Doğu Ailesi'nin 35 yıllık bilim, teknoloji ve kültür birikiminin iki yeni sonucunun ilk adımını atıyoruz. Yakın Doğu Ailesi'nin bu gururlu gününde siz saygıdeğer konuklarımızı aramızda görmekten kıvaş duymaktayız. Bu vesileyle hepinize Yakın Doğu Üniversitesi adına hoş geldiniz diyorum. Her adımını ülkesi, insanı, dünyası ve en önce insanlığın bütünü için atarak geleceğe ilerleyen Yakın Doğu ailesi geleceğe yön verecek iki adım için büyük bir buluşma yaşıyor. Bu büyük buluşmanın Alışılmış temel atma törenlerinden hem fiziksel hem de düşünsel olarak farkı var. Bugün sadece yeni bir üniversite ve ülkemizin en büyük camisinin temelini fiziken atmıyoruz. Bugün ülkemizin, insanımızın, dünyamızın ve tüm insanlığın gelecek çeyrek asrında Akdeniz'in ortasındaki bir ada parçasının bırakacağı izin iki büyük yeni başlangıcına tanıklık ediyoruz. Bugün ikinci kuşak kuşak için ilk adımı sizin tanıklığınızda atıyoruz. Önce adada kıtalı gibi yaşadık. Şimdi ise bizler ikinci kuşak olarak kıtaya ada damgası basma zamanı diyor ve bu hedefi gerçekleştirmeyi kendimize bir vazife olarak görüyoruz. Yakın Doğu Ailesi'nin 35 yıllık birikiminden doğan Girne Üniversitesi Okyanuslar üzerinden bütün yer kureye açılmaya hazırlanıyor. Girne Üniversitemiz özellikle denizcilik alanında bir dünya markası olma hedefinin fiziki ifadesidir. Büyük bir bu büyük gibi görünme ihtimali yüksek iddianın yıllar süren hazırlık aşamasının enginliği ve derinliği denizleri birbirine, okyanusları da Kıbrıs'a bağlama vizyonunun yeni temelidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugün 9 üniversitesiyle yüksek öğretim sektörünün en önemli aktörü haline gelmiştir. Bu üniversiteler içerisinde Yakın Doğu Üniversitesi, 16 fakültesi, 97 lisans, 187 yüksek lisans ve doktora programıyla 95 farklı ülkeden gelen 21 bin öğrencisiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yüksek öğreniminin amiral gemisi konumundadır. Bu üniversitenin tüm fakülteleri ulaştığı altyapı ve üst yapı imkanları ile alanlarında öncü durumda olmalarına rağmen küresel rekabette bu fakülteleri diğer dünya üniversiteleriyle karşılaştığımızda Denizcilik Fakültesi diğer fakültelere göre dünyada bir numara olma potansiyelini içinde bulunduran içinde bulunulan konjektür nedeniyle daha çok taşımaktadır. İşte bu nedenledir ki biz bu avantajı kullanarak Girne Üniversitesi'ni ilk etapta denizcilik alanında dünyanın bir numarası yapmayı bir vazife olarak kabul ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bir denizcilik üniversitesi için gereken tüm doğal imkanlara sahip bir ülkedir. Girne Üniversitesi, Dünya Denizcilik Örgütü'nün, Türkiye Cumhuriyeti Denizcilik Müsteşarlığı'nın tüm kuralları çerçevesinde dünya standartlarında en son teknolojiyle eğitim veren, modern simülatörlerle donatılmış, eğitim ve araştırma gemisine sahip bir üniversitedir. Girne Üniversitesi'nin fiziki temelini belki bugün atıyoruz ama Girne Üniversitesi'nin bilgi, birikim ve tecrübesi yakın doğu üniversitesine dayandığından köklü ve büyük bir geçmişe sahip olarak öğretim hayatına başlıyor. Girne Üniversitesi yakın doğu üniversitesinin güvenilirliğini, deneyimini ve dinamizmini aynen taşıyacak ve hatta daha da ileriye götürecektir. Peki neden Girne? Çünkü dünyada pek çok örneği olduğu gibi denizcilik fakülteleri veya denizcilik üniversiteleri bulundukları liman şehirlerinin adını alırlar ve onunla özdeşleşirler. Girne gibi denizcilik için büyük bir altyapıya sahip bir şehirde böyle bir denizcilik üniversitesinin kurulması Girne şehrinin gelişimi açısından son derece önemlidir. Bugün atacağımız iki temel, sadece adamımızın, Türkiye'mizin, yakın ve uzak coğrafyaların değil, gelecek çeyrek asrın temelidir. Maddi ve fiziki dünyada çok şeyler başarmak, çok büyük hedefler belirleyip bunlara ulaşmak bir yarısı eksik kalan bir sürüven olur. Üniversite demek, bir olmak, bütün olmak demek olduğuna göre, kültürümüzün, insanımızın değerleri, inançları, sosyal dokusu ve maneviyatına ehemmiyet vermezsek bir yarımız eksik kalır. Oysa yakın doğu için bütünsellik, bir olmak, bütün olmak, her yönüyle evrensel olmak demektir. Eğitim ve sağlık yakın doğu ailesinin bugüne dek en önemli manevi değerleri olmuştur. Yakın doğu camisinin inşası ile birlikte bu manevi bütünlüğe yeni bir ulvi değer daha eklenmiş olacaktır. Ayrıca Yurt dışına gittiğimiz zaman mimari özellikleri ve ihtişamlı görüntüleri nedeniyle imrenerek baktığımız o ülkelerin simgesel binaları gibi Yakın Doğu Camisi de Yakın Doğu Büyük Kütüphanesi ve Yakın Doğu Hastanesi ile birlikte gerek mimari özellikleri gerekse ihtişamları bakımından ülkemizin görkemli simgesel yapılarından biri olacaktır. Yakın Doğu ailesi için 9 rakamı önemli bir rakamdır. Bu nedenledir ki yakın doğu camiindeki tüm ölçüler 9 ve 9'un katları olarak hesap edilmiştir. Girne Üniversitesi ülkemizin 9. 9. üniversitesi olarak eğitim hayatına başlıyor. Temelimizi ise 9. ayın 9'un bir katı olan 27'sinde atıyoruz. Bugün atacağımız Girne Üniversitesi ile Yakın Doğu Camisi'nin temeli bu bütünselliğin tezahürüdür kıtaya iz vurmaya başladığımız bu gurur günümüzde yanımızda olduğunuz için bir kez daha teşekkür eder. Hem Yakın Doğu Camisi'nin hem de Girne Üniversitesi'nin ülkemiz, Türkiye'miz ve dünyamız için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunarım.